Kazanım 50. İki yarım çemberimiz var. Teğet birbirine. Şimdi küçük yarım çemberimizin merkezini belirleyelim. Şurası 5 bölü 2, 5 bölü 2. Merkezden TT dik indirelim. Büyük yarım çemberimiz içinde E ile B'yi birleştirirsek buradaki AB çap olduğundan çapı gören çevre açıyı çizmiş oluyoruz, değil mi? Neresi? Şurası 90 derece. Çapı gören çevre açı 90 derece. Şimdi şu çizdiğimiz nokta O, AO mesafesi 4 artı 5 bölü 2'den 13 bölü 2. Şimdi şurayı 13 bölü 2 bulduk. Şurası OD yarıçap 5 bölü 2. Bir şey dikkatimizi çekiyorum. Bakın bir dik üçgende hipotenüs 13 bölü 2. Dik kenarlardan biri 5 bölü 2. Diğer dik kenar nedir? 12 bölü 2. 5, 12, 13 üçgeninin yarısı. Yani 5 bölü 2, 13 bölü 2. Öyleyse ADD 12 bölü 2'den 6'dır. Şimdi benzerlik yapalım. Bakın şu üçgenle büyük üçgenimizin benzerliğinden parçaların oranı, diğer taraftaki parçalarımız ne? Şurası 13 bölü 2. Diğer parçada 5 bölü 2. Bölü 2'ler giderse 13x eşittir 30. X eşittir 30 bölü 13 olur. İkinci sorumuza bakalım. Yine küçük çemberimizin, küçük yarım çemberimizin merkezinden teğet DM noktasına dik indiriyoruz. Büyük yarım çember içinde D ile B'yi birleştirdiğimizde çapı gören çevre açı 90 derecedir diyoruz. Şimdi yerleştirmelerimizi yapalım. Küçük yarım çemberimizin yarıçapına R dersek, büyük yarım çemberimizin yarıçapının 2R olduğunu görüyoruz. Öyleyse AO1 de 2R'dir. Şimdi benzerliğimizi yapalım. Yine küçük dik üçgenimiz nedir parçaların oranı? X'in 4'e oranı, X'in 4'e oranı. Diğer tarafa baktığımızda AO2 3R'nin O2B'ye yani R'ye oranı. Yani burası 3 çıkar. X eşittir 12'dir. Üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda 2AB BC'ye eşitmiş. Yani Yani şu BC büyük yarım çemberin çapı küçük yarım çemberin çapının iki katıymış. Öyleyse yarı çapı da iki katıdır. Yani R, R, 2R, 2R diyebiliriz. O2'den merkezden hemen T, DM noktasına dik yarıçapımızı çizdik. 2R. Şimdi buradaki AD küçük yarım çemberimizin kirişi. Merkezden kirişe de dik indirelim. İki eş parçaya bölelim. 5, 5. Yine artık benzer üçgenlerimiz çıktı. Küçük üçgenin bu. AO1 H diyelim. Büyük de AO2 E. Şimdi benzerliğimizi yapalım. Parçaların oranı 5'in 5 artı x'e. 5'in 5 artı x'e oranı eşittir. Diğer taraftaki parçalarıma bakıyorum. 1R'nin 3R'ye, bakın tabanları kullanmadığım için hatırlayın benzerliği. Tabanlarla işimiz yoksa parçanın parçaya oranı parçanın parçaya oranına eşitti. Yani burada da 1R'nin 3R'ye oranına eşittir. 1 bölü 3 diyebiliriz. İçler dışlar çarpımından 15 eşittir x artı 5, 10 eşittir x. Sorulan x 10'dur deriz.